Merhaba arkadaşlar. Çıt çıt toka yapıyordum. Bunun için bir yaprak gerekliydi. Şöyle bir deneme yaptım. Çok hoşuma gitti. Şimdi bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir ipim var. Buna uygun da bir tığım var. İpimizi ilk önce sihirli halka yapıp birleştiriyoruz. Sihirli halka yaptıktan sonra iki tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğneden sonra yarım trabzan dediğimiz üstüne alıp şu şekilde çekiyoruz. Bunu iki defa yapıyoruz. Şimdi normal trabzan yapacağız. İki defa da çekiyoruz. Bir tane daha da yapacağız. Şimdi ipimizi iki defa dolayıp 3 defa da çekeceğiz. 1, 2, 3. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Şimdi bu sefer tığımızı 3 defa dolayıp 4 defa da çekeceğiz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. 1, pardon yanlış oldu. 1, 2, 3 doluyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi iki tane yaptık ondan. Üçüncüyü yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 defa da çektik. Şimdi burası tam orta kısmı olduğu için buraya bir zincir çekiyoruz. Ve şöyle orta olduğunu belli etmek için bir geriden zincir yerinden girip bir de halkadan trabzandan bir parça alıp şöyle buraya bir yer oluşturuyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3 defa doluyoruz. 1, 2, 3, 4. Bundan bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4. Şimdi burada nasıl sık iğne, yarım trabzan, normal trabzan, üçlü ve dörtlü olarak yaptık. Bu sefer bunun tam tersini yaparak devam ediyoruz. Şimdi dörtlü yaptık iki defa. Şimdi üçlü yapıyoruz.
1, 2, 3. Aynısından bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi normal trabzana dönüyoruz. 1, 2, bir tane daha. 1, 2. Şimdi yarım trabzan yapıyoruz. Bir tane daha. Şimdi iki tane sık iğne yapıp bitireceğiz. 1, çekemedik. 1, 2. Şimdi ipimizi biraz dağıldı burası. Ben bunu çekeyim geleyim. Evet, o ipin arasına girdiği için çekmekte zorlandım. Orayı düzelttim. Şimdi bunu çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Buraya bir zincir atacağız. Şimdi eğer uzun yapraklı bir şey gerekiyorsa burayı zincir olaraktan devam edebiliriz. Yoksa bir iki tane şöyle zincir çekmemiz yeterli olacak bizim için. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel, kolay bir yaprak formu oldu. Şimdi ben bunları çıt çıt tokalarımda şu şekilde yaparak kullanacağım. Beğendiyseniz sizler de deneyebilirsiniz. Farklı el işlerinizde kullanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.